Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şaka kutusu açacağım. Yeterli şekerlerim var. Şekerim maxladım zaten. Harcıyorum, sizinle beraber başladım ve açıyorum. Kilo kendi çıkar diye tahmin edemedim, bismillah. dokuz. İyi bir şey gelmeyecek. Bak yine cam çıkıyor geldi ya. on tane şundan geldi. Çok kötü bir açılımdı. Hiç beğenmedim. Çok sinirliyim, neyse. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın da dur şunları alırım. Belleş, riş. Bunları alamazsın, zengin olamazsın. Söyleyeyim. Al al al. Video uzamasın. Tabii böyle yeni bir şey de gelmiş. Ona bakalım bari. İyi. Elmaslarımı harcamak istemiyorum ama videoyu kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.